Arkadaşlar manyetizmadan son çözeceğimiz soruyla, son testimizle e, konuyu tamamlıyoruz. İlk sorumuz düzgün B, B iki B manyetik alanın bulunduğu ortamda eşit uzunluktaki teller şekillerde belirtilen hızlarla hareket ettirildiğinde R bir, R iki, R üç dirençlerinden eşit indüksiyon akımı geçmektedir. Dirençler arasında nasıl ilişki vardır diyor bize. Güzel bir soru arkadaşlar. Önce sağ el kuralına göre her bir çubukta oluşan E M K'yı bulacağız. Daha sonra bu E M K'ları toplayıp ya da çıkartacağız. Sonra dirençli birden dirençlerin değerlerini bulacağız. Hemen yapmaya başlayalım. İlk şekil için hız, manyetik alan, kuvvet burada. Bu ne demek arkadaşlar? Burada artılar, burada eksiler toplanacak demek. Bu şekil içinde hız, manyetik alan, kuvvet, yine burada artılar, burada eksiler toplanacak demek. Yani şekil biri toparlarsam arkadaşlar, şurada bir e, epsilon eşittir B V L var. Epsilon. Burada R bir direnci. Burada da yine artı eksi bir üç epsilon var arkadaşlar. Çünkü bu üç B V L olur. Şekil ikiye bakıyorum. Hız, manyetik alan, kuvvet. Bu sefer artılar aşağıda toplanacak bunun için. Eksiler yukarıda. Bunun için hız, manyetik alan, kuvvet, artılar yukarıda toplanacak. Eksiler burada. Bunun için şekli çizer, çizersem şekil iki için arkadaşlar. Eksi artı B V L yani epsilon. Burada R iki direnci. Burada da artı eksi yine epsilon var arkadaşlar. Şekil üç için çiziyorum. Hız, manyetik alan, kuvvet. Artılar burada, eksiler burada. Hız, manyetik alan, kuvvet. Yine artılar burada, eksiler burada. Burada da yalnız dikkat edin, iki B olduğu için burada iki epsilon oluşacak. Burada bir direnç ve yine burada iki epsilon oluşacak arkadaşlar. Artık soruyu sonuçlandırırsam burada arkadaşlar artı eksi artı eksi ters bağlı olduğu için iki epsilon şuraya yazayım eşittir R bir çarpı I. Şekil ikiye bakıyorum. Bunlar artı eksi artı eksi düz bağlanmış. iki epsilon eşittir R iki çarpı I. Üçüncüye bakıyorum. Buraya dikkat edeceksiniz. Paralel bağlı olduğu için iki epsilon alacağım. R üç çarpı I hepsi eşit olduğu için dirençlerin değerleri de birbirine eşittir. Cevabımız Edirne. Sıradaki soru indüksiyon E M K'sı, indüksiyon elektromotor kuvveti sorusu arkadaşlar. Bir akım makarası var. Bu akım makarasından, bu akım makarasından Anahtar kapatıldığında, anahtar kapatıldığında acaba diyor bize e, şu halkadan nasıl akım geçer? Bakalım. E, S anahtarı kapatılırsa R direncinden iki yönünde indüksiyon akımı geçer. S anahtarı kapatılırsa akım değişir. Akım değişiminden indüksiyon değil öz indüksiyon oluşur. Hatırlayın, bunlar arasında nın mın farkı var diyorduk. Akımın değişiminden ne oluşuyordu? Ön, öz indüksiyon. Akının değişiminden indüksiyon. Burada akım değiştiği için indüksiyon değil öz indüksiyon bir gitti. Çemberde dört yönünde indüksiyon. İndüksiyon olabilir arkadaşlar. Bu kalsın. üçe bakalım. R direncinden bir yönünde öz indüksiyon. Anahtar kapatılırsa akım artar. Başlangıçta akım sıfırdı. Sonra akım geçmeye başladı. Akım artar. Akım artarsa arkadaşlar bunu azaltıcı yönde öz indüksiyon geçer. Ne yönde akım artıyor? Bu yönde, artıdan eksiye doğru. Yani bir yönünde akım arttığı için iki yönünde öz indüksiyon oluşur. üç yanlışmış. Cevabımız çıktı. Hemen e, doğrulayalım arkadaşlar. Buradan akım böyle geçecek. Halka üzerinde böyle bir akım oluşacak. Sağ el kuralına göre dört parmak akım yönünde tutulur. Buraya doğru bir manyetik alan oluşacak. Bu manyetik alan artacağı için onu azaltıcı yönde, yani bu tarafa doğru oluşturacağım. Yani dört yönünde indüksiyon akımı oluşacak. Sıradaki sorumuz, sayfa düzleminden içeriye doğru B manyetik alanı bulunan türdeş tel O noktası etrafından aynı yönde döndürülürken X O, Y O, X Y arasında oluşan indüksiyon E M K'ları bun olmaktadır. Buna göre telin sıcaklığı arttırılırsa oran ve epsilon X Y nasıl değişir diye sormuş. Güzel bir yorum sorusu arkadaşlar. Nasıl yapalım? Önce <clears throat> çubukları herhangi bir yöne döndürerek onların indüksiyon E M K'larının yönlerini bulalım. Buraya doğru dönsün bu sistem. Bu da buraya döner. Bu buraya döner arkadaşlar. Hız, manyetik alan kuvvet artılar şu uçta toplanır. Eksiler dönme noktasında. Bunun için yaparsam hız, manyetik alan kuvvet artılar burada toplanır arkadaşlar. Artılar burada toplanır. Nerede? Burada. Eksiler burada. Yani bizim sistemimiz şöyle bir sistem olur. Artı E epsilon X O epsilon O Y oluşur arkadaşlar. Bu durumda epsilon X Y eşittir Epsilon X Y eşittir epsilon X O eksi epsilon O Y olur. Arkadaşlar epsilon X Y bavuldu. Fark etmez. B V L kare bölü iki dairesel hareket yaptırırsa burası için çok önemli değil. L, L bir. Yani epsilon O X L bir. Epsilon O Y B V L ikidir arkadaşlar. Sıcaklık arttırılırsa ne olacak? Genleşecek. Genleşme nelere bağlı? Delta L genleşme miktarı, L sıfır, lambda, delta T. Lambda ve L, delta T aynı olduğu için L sıfır ile orantılı paylaşacak. Mesela arkadaşlar burası iki L olsun, bu L olsun. Bunların oranı iki bölü iki L bölü L'den ikidir. Şimdi bu daha çok genleşeceği için dört L olacak boyu. iki L kadar genleşecek. Bu da L kadar genleşeceği için iki L olacak. dört L bölü iki L'den yine oranı aynı olacak. Yani bunun oranı değişmeyecek arkadaşlar. Peki X Y ne olacak? iki L'den L çıktı. Yani başlangıçta bavuldu. iki bavuldu şurası. iki bavul. Burası da bir bavuldu. iki bavuldan bir bavul çıktı. Bir bavul kaldı. Son durumda burası dört L, burası iki L olursa bu dört bavul, bu iki bavul. dörtten iki çıkarsa iki kalır. Yani artar. O yüzden cevabımız Ceyhan olur. Sıradaki sorumuz üzerinden I akımı geçen düz tel K L halkaları şekildeki gibi yerleştiriliyor. Hangileri yapılırsa indüksiyon akımı oluşturulabilir? Tek tek cevaplayacağız. Biraz uzun bir soru. K halkasını yukarı hareket ettireceğim. Düz teli aşağıya doğru hareket ettireceğim. Neydi konu başlığımız? Ee, e, nasıl çözeceğiz? Mantığımız Lenz kuralı. Ne diyordu Lenz kuralı? Eğer bir sistemde manyetik akı artarsa indüksiyonunu azaltıcı yönde, akı azalırsa arttırıcı yönde oluşur diyordu. K halkasını yukarı düz teli çekersem önce düz telin burada oluşturdukları manyetik alanı bulalım. Akım böyle. Dört parmağımı yukarı çevirsem üst tarafta içeriye doğru bir manyetik alan, alt tarafta dışarıya doğru bir manyetik alan oluşur. Arkadaşlar halkayı yukarı, düz teli aşağı yönde hareket ettirirsem K halkasındaki manyetik alandan uzaklaştırırım. Uzaklaştırdığım için bunda arttırıcı yönde, yani bunu aynı azaldığı için akı arttıracak yönde, yani halkanın içinde buraya doğru manyetik alan oluşturmak için böyle akım geçse dışa doğru olur. Böyle geçecek ki içeriye doğru halkadan böyle akım geçer. Şimdi buna bakıyorum. Bunu aşağıya doğru düz teli aşağı yönde hareket ettirdiğim için arkadaşlar buradaki manyetik alan ne yaptı? Arttı. Arttığı için azaltacak şekilde. Yani içeriye doğru manyetik alan oluşturacağım. Böyle geçerse dışarı doğru olur. Yine bu da bu tarafa olacak. Yani birinci öncül doğru.
iki. Sadece düz teli yukarı hareket ettirirsem. Arkadaşlar düz teli yukarı hareket ettirirsem tel buraya gelirse buradaki manyetik alanı ne yaparım? Arttırırım. Manyetik alanı arttırdığım için halkanın içinde dışa doğru manyetik alan oluşması lazım. Dışa doğru manyetik alan oluşması için böyle akım geçecek. Yani bunun ilk bulduğumun tersi. Burada da böyle manyetik alan var. Bu manyetik alanı ne yapacağım ben? Art, azaltacağım. Çünkü bunu yukarıya hareket ettim. Azaltmam için arttırıcı yönde, yani bu tarafa doğru oluşturmam lazım. Buraya doğru oluşturmam için de yine böyle akım geçmesi lazım. İkisinde de aynı mı? Evet. İkisinde de aynı yönde akım geçer. K L halkalarını aşağı yönde hareket ettirmek. Sanırım bu olmaz ama yine de yapalım. K halkasını aşağıya hareket ettirirsem arkadaşlar manyetik alanı arttırırım. Alan artarsa akı artar. Akı artarsa azaltıcı yönde buraya doğru, yani burada dışa doğru manyetik alanı oluşturmam için böyle akım oluşması lazım. Bunu da aşağı yönde hareket ettirirsem buradaki akı ne yapar? Azalır. Bu akı azalırsa arttırıcı yönde, yani bu olması lazım. Bu da olur arkadaşlar. O demek ki oluyormuş. <laughs> Yani hepsi olacak sorumun cevabı. Sayfa düzleminden içeri doğru B manyetik alanı bulunduğu iki x genişliğindeki bölgeye V sabit hızı ile şekildeki gibi giriyor. L ucu K hizasına gelinceye kadar çerçevede oluşacak indüksiyon E M K'sının zamana bağlı değişim grafiği nasıldır? Güzel bir soru arkadaşlar. Öncelikle yapmaya başlayalım. Birinci kısım şurası. Buraya girdiğinde arkadaşlar çerçevemizin hali şu olur. Burası X. Burası da X. Bu durumda akı artacağı için azaltıcı yönde, yani negatif bir E M K oluşacak. O yüzden Adana, Denizli gitti. Edirne zaten gitti. Neden? Epsilon eşittir eksi delta fi bölü delta t'den dolayı her zaman düzgün olduğu için şeklimiz düzgün oluşacağı için artma azalmamız yok. Şimdi birinci de şunu, yani büyük bir alan girdiği için büyük bir E M K oluşur. İkinciyi, yani şuraya da biraz daha girdiği zaman bu buraya gelip burası daha az bir alan girdiği için aynı sürede daha az alan girdiği için daha az E M K oluşacak. O yüzden fazla ve az. Aslında bu da gitti. Cevabımız çıktı. Diğerinde ise neden pozitif oluyor? Çünkü bu durumda büyük alan dışarıya çıkarken küçük alan giriyor. Sonuçta totalde büyük alan daha fazla çıktığı için o yüzden manyetik akı azalıyor. O yüzden Balıkesir oluyor sorumuzun cevabı. Sıradaki sorumuz bir çerçeveye den geçen manyetik akının zamana bağlı değişim grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? E, sıfır T aralığında oluşan E M K epsilon bir, T üç T aralığında oluşan E M K epsilon iki, üç T beş T. Arkadaşlar sıfır T'de yani bu grafiğin eğimi bize neyi verir? E M K'yı verir arkadaşlar. E, çünkü epsilon eşittir eksi delta fi bölü delta T'dir. Bir de epsilon bir iki fi çünkü değişim bölü T. Epsilon iki şuraya bakacağım arkadaşlar. Şuranın eğimini alacağım. iki fi bölü iki. Epsilon üçte şuraya bakacağım. Değişim üç fi bölü iki. Sıralarsak bunları. Bu iki, bu üç bölü iki, bu bir, iki, üç bölü iki, bir. Yani cevap C. Sıradaki sorumuz. I akımı geçen tel ve O noktasında bulunan hareketli halka şekildeki gibidir. Halka sırasıyla bir, iki, üç yollarını izlerken hangilerinde belirtilen yönde indüksiyon akımı oluşur? Sadece biri yapsak soru çıkar zaten arkadaşlar. Şöyle de bir şey var. iki ve dörtte oluşmayacak zaten. Neden? Çünkü yatayda gideceği için ikide e, bunun burada oluşturduğu manyetik alan değişmeyeceği için olmayacak. Bir yönünde giderken arkadaşlar ne yapar? Akı azalır. Akı azalırsa indüksiyon onu arttıracak yönde oluşur. Hemen sağ el kuralına göre yapalım. Telimizden böyle akım geçtiği için dışarıya doğru manyetik alan oluşturuyor. Akı buradan buraya giderken bu dışarıya doğru manyetik alan ne yapıyor? Azalıyor. Azaldığı için aynı yönde indüksiyon oluşması lazım. O zaman bu tarafa doğru akım geçerse yukarıya doğru, yani buraya doğru bir indüksiyon oluşur. Bizden buraya doğru bir akım istendiği için bir olmaz. O zaman azalırken olmazsa artarken olur. Yani cevabımız üçtür. iki ve dörtte zaten değişim olmayacağı için olmayacağını söylemiştik. Sıradaki sorumuz O M şekildeki düzgün manyetik alan içerisindeki açısal hızla döndürüldüğünde O M arasında oluşan E M K beş ise K L noktalar arasında oluşan indüksiyon E M K'sı kaç volttur diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar epsilon eşittir B omega L kare bölü ikidir. Epsilon O M B omega L kare bölü ikiden beş ise epsilon O L şöyle B omega dört L kare bölü ikidir. Bu da yirmidir. Arkadaşlar burası beş voltsa burası tamamı yirmi olması için buranın on beş volt olması lazım. Epsilon K O B omega bir, iki, üç, dokuz L kare bölü dörttür. Bölü ikidir. Bu beş ise bu kırk beştir. beş, on beş. Burası da arkadaşlar yirmi beş volt olsun ki tamamı kırk beş olsun. Yani cevabımız Ceyhan olur. Ve son sorumuz K çerçevesi ile L halkası şekildeki gibi yerleştirilmiş olup reostanın sürgüsü ok yönünde çekiliyor. K çerçevesinde oluşan öz indüksiyon akımı L halkasında oluşan indüksiyon akımı hangi yöndedir? Arkadaşlar reosta ok yönünde çekilirse direnç artar. Direnç artarsa akım azalır. Akım azaldığı için ne yönde? Bu yönde akım azalır. Akım azalırsa aynı yönde öz indüksiyon oluşur. O yüzden gitti. K çerçevesinden geçen akım bu yönde. Akım o yönde olduğu için böyle dört parmağımı çevirirsem içeriye doğru bir manyetik alan oluşturur burada. Bu içeriye doğru manyetik alan akım azaldığı için ne yapıyor? O manyetik alan azalıyor. O manyetik alan azalırsa indüksiyon onu arttırıcı yönde. Yani dışarıya doğru manyetik alan, yani aynı yönde manyetik alan oluşması lazım. üç yönünde olsa dışa doğru olur. dört yönünde olursa içe doğru olur. Demek ki cevabımız iki ve dört, yani Balıkesir olur.